Biliyorsunuz 3 gündür belki de 4 gündür video atmadım arkadaşlar. Ve neredeyse bizim 2 haftadır gelmeyen bir tane serimiz vardı. TikTok Hayat Hileleri. Ve bugün TikTok Hayat Hileleri serisinin bilmem kaçıncı bölümünü daha çekiyoruz. Biliyorsunuz geçen videoda bu seride hileli kulüplere bakmıştık ve bazı kodları girince efsanevi çıkıyor mu veya size bedavadan kostümler, elmaslar geliyor mu diye incelemiştik. Bu bölümde de geçen bölümde olduğu gibi çok ilginç şeyler var. Ve bu seriye baya bir like geliyor. 50 bin 60 bin like geliyor. Şimdiden like atabilirsin sen buna. Yani bu videolara ortalama 50 bin like geliyor. 50 bin like cidden kanalı zamandır gelmiyor. Ama 45 bin garanti gelir. Ama 50 bin gelebilir. Ama 45 bin gelecek ama 50 bin gelsin. Bence 50 bin like gelsin yani. Sen anladın. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz her gün normal üzerinden canlı yayında olmaya çalışıyorum. Bugün de canlı yayına gireceğiz. Saat 21.30'da gene normal üzerinden canlı yayında olmaya çalışacağım. 21.30'da giremezsem 22'de gireceğim. Ve korku oyunu oynayacağız. Evet. Ve şimdi ilk TikTok videomuzdan başlayalım. Burada gene her zamanki gibi her bölümde olan abidik gubidik saçma bir tane kod var. Burada gitmiş ve içerik üreticisi kısmına arkadaş gelmiş free box ultra mega 3 falan filan yazmış. Ve gördüğünüz gibi arkadaşa 3 tane mega kutu vermiş bedava bir şekilde. Fakat bunların hiçbiri gerçek değil ve ben bunu sizin yerinize deneyeceğim arkadaşlar. Ve benim şu an 581 elmasım var. Direkt kaynaklar kısmına gidiyorum. Buradan içerik üreticisine destek kısmına bunun olmayacağına eminim fakat yine de yazacağım. Böyle gördüğünüz gibi free yazdı. Sonra burada iki nokta üst üste koydu ve box yazdı, yani kutu yazdı. Sonra altı işareti koydu. Sonra mega yazdı arkadaşlar ve bir de slash koydu ve 3 yazdı. Slash koydum, 3 yazdım, gire bastım ve 3 tane mega kutu gelecek zannettiniz. Fakat 3 tane mega kutu gelmedi. Fakat biz 3 tane mega kutu gelmiş gibi davranalım ve o yüzden buradaki özel teklif olarak başlayalım ve gördüğünüz gibi bu nasıl oluyor bedavadan? Yalan. Tabi yalan. Bu da yalan arkadaşlar. Yani burada çok saçma bir şekilde kendimi clickbaitlendirebilirdim. Fakat tamamen yalan. Ama yani yeni bir yıldız giriş çıkardık. Yeni de bir aksesuar çıkardık. Özellikle teklif sayesinde çıktı bunlar. Yani bu olmuyor arkadaşlar. Şunu da açayım madem bu kadar gelmişken. Bu olmuyor. Bu TikTok life hack, bu TikTok hayat hilesi gerçek değil. Zaten gerçek olmadığını söylemiştim. Ama yine de denemiş olduk. Siz boşuna elmas harcamayın. Ben deniyorum sizler için. Ve şimdiki olayımız ise arkadaşlar kulüp arama kısmında bir tane kulüp varmış. Bu arada biz yeni bir kulüp kurduk. Lord Slorian diye. Bu kulübe de gelebilirsiniz arkadaşlar. Kulübümüzde en üste çıkarsanız ödül sistemi alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz ödül sistemiyle beraber klanımıza gelebilirsiniz. Şu an videoyu durdurup eğer yüksek kupaysanız klanımıza bekliyoruz. Yani klanımız Lord Slorian. Burada gördüğünüz gibi etiketi bu şekilde. Kulüp arama kısmında şu kodu yazarsınız. Hashtag kulüp arkadaşlar, buraya 9YY yazacaksınız. Sonra 9 yazacaksınız. Sonra Q yazacaksınız arkadaşlar ve sonuna 0 bir de U koyarsınız. Size bir tane spacecom.101 diye değişik bir tane kulübe atacak. Ve bu kulübün en altına doğru inersiniz. En altında oyuna çok önceden başlamış mı desek yoksa değişik kişiler mi desek bir tane arkadaş var. Bu arkadaşın ismi ZD Hacker. Ve bu arkadaşın savaşlarına bakarsanız arkadaşlar, bu arkadaş 15 kupada olmasına rağmen gördüğünüz gibi bu arkadaşın Dynamike'ı var. Fakat sizin aklınızda şöyle bir soru var. 15 kupada bunu nasıl Dynamike oluyor? Çünkü kupa yolu karakterinden geliyor Dynamike diye soracaksınız büyük ihtimalle. Çünkü Dynamike kupa yolu karakteri olarak 500 kupada geliyordu galiba, emin değilim. 2000 kupada geliyormuş.
Fakat bu arkadaş 15 kupada Dynamike açmış. Bunun da mantığı şu arkadaşlar. Eğer oyunu 2018'de yani ilk çıktığı zamandan beri oynuyorsunuz, oyunda belli kutuları açarak kupa yolu karakterlerini çıkartabiliyordunuz. Yani kutulardan çıkıyordu önceden kupa yolu karakterleri. Ve gördüğünüz gibi ekranda 2018'den bir görüntü var. Bu görüntüde Dynamike kutudan çıkmış. Yani bu arkadaşın bulunduğu kulüp kesinlikle hileli bir kulüp değil arkadaşlar. 15 kupadayken çıkartmış olduğu Dynamike tamamen yasal bir şekilde çıkartılmış. Yani hile yapmamış birisi. Fakat siz de bakabilirsiniz bu kulübe. Aynı zamanda Brawl Stars eskiden gördüğünüz gibi kupa yolundan böyle değişik değişik karakterler çıkıyordu. Bunu da göstermiş oldum. Şimdi diğer bir Brawl Stars TikTok hayat hilesine geçelim. Ve bu TikTok hayat hilesini izliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşımız Nita'yı almış. Nita'nın ayı desteğini almış. Yani Nita'nın ayısı her vurduğunda Nita'ya 500-500 can gönderen yıldız gücünü almış. Ve bu şekilde deneme mağarasına gitmiş. Deneme mağarasında bildiğiniz gibi bir tane robot var ve o robot size 500-500 hasar veriyor. Eğer o robotun karşısına bu şekilde çıkarsanız robot size 500 vuruyor fakat ayınız düşmana her vurduğunda 500 can da oradan geliyor. Yani bir nevi ölümsüzlük hilesi gibi bir şey. Şimdi savaşlara giriyorum. Savaşlardan Nita'yı bulup ben kendim deneyeceğim arkadaşlar bunu. Ve Nita'yı seçtim. Nita'nın yıldız gücü olarak arkadaşlar ayı desteğini alıyorum. Ve Nita'nın ayı desteğini aldıktan sonra deneme mağarasına giriyorum bakın. Deneme mağarası, Star Park giriş, artık ne derseniz deyin. Buraya girdim. Şimdi direkt Nita'nın ayısının ultisine kasacağım ve Nita ile beraber ölümsüzlüğü yaşayacağız arkadaşlar. Ölümsüzlüğü bulacağız gibi bir şey olacak. Direkt şuradan ultiyi kasıyorum ve Nita'nın şu an ultisini kastım. Ayımı tam buradaki robota doğru gönderiyorum. Robota doğru gidiyor ayım ve şu an Nita'nın birinci yıldız gücü, kendine can basan yıldız gücü olduğu için 500-500 can bize oradan geliyor. 500-500 canımızı da buradaki gördüğünüz robot götürüyor ve Nita bu şekilde ölümsüz oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Nita'nın canı hiçbir şekilde azalmıyor. Fakat Nita'ya durmadan can geliyor gördüğünüz gibi ayısından. Nereye giderseniz gidin bu can size gelmeye devam edecektir ve bu şekilde Nita ile beraber ölümsüzlük bug'ı, ölümsüzlük şeysi gibi şey bulmuş oluyorsunuz. Bu şekilde ölümsüzlüğü yapabiliyorsunuz. Şimdi diğerine geçelim. Bakalım diğeri neymiş. Şimdi ise arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Dynamike'le beraber denizin üstünden atlama şeysini görüyorsunuz. Dynamike için 4 tane aşama belirlemiş bu arkadaş ve 4. aşamaya kadar atlıyor demiş. Fakat benim merak ettiğim şey şu. Dynamike'ın bildiğiniz gibi bombası daha da uzağa fırlatıyor size. Özel gücü yani ultisi daha da uzağa fırlatıyor. Belki ultisinden beraber denizin bir ucundan bir ucuna, haritanın bir ucundan bir ucuna gidebiliriz. Şimdi bunu deneyeceğiz. Şimdi ise arkadaşlar bunu burada gördüğünüz göl adlı haritada deneyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi ilk aşama, ikinci aşama, üçüncü aşama, dördüncü aşama, beşinci aşama ve altıncı aşama var. Belli bir süre sonra altıncı aşamaya gidiyor ve altıncı aşama en zor aslında. Altıncı aşamayı büyük ihtimalle biz büyük dev bombayla zıplayacağız. Fakat diğerlerin normal bir atışla zıplayacağımı düşünüyorum. Direkt hazır çeke bastım ve bunu burada deneyeceğim arkadaşlar. Ve şimdi gördüğünüz gibi ilk aşama burası. Burayı kolaylıkla Dynamike'ın geçeceğini az çok tahmin edebiliyorsunuz. Çoğunlukla Dynamike zaten zıplayabiliyor bu tür yerlerden. Direkt bombayı buraya koydum ve ilk aşamaya geçtik. O videoda gördüğünüz gibi ikinci aşamayı da geçecektir Dynamike büyük ihtimalle. Ve ikinci aşamaya geçiyorum. İkinci aşamayı da geçtim. Üçüncü aşamaya geçiyorum. Ve üçüncü aşamaya geçiyorum. Üçüncü aşamaya geçecek mi? Üçüncü aşamayı da geçti. Ve sırada dördüncü aşama Dynamike geldi geldi ve dördüncü aşama en zoru bana kalırsa.
Dördüncü aşamayı da geçtim gördüğünüz gibi ve beşinci aşama buraya geçecek mi bilmiyorum. Çünkü normal atışta buraya geçmesi birazcık oldukça zor arkadaşlar. Ama deneyeceğiz bakalım buraya geçecek mi? Bir deneme daha yapıyorum. Burası galiba ultiyle beraber geçme yeri. Bunu bir kez daha deneyeyim. Yok, evet, burayı galiba ultiden beraber geçeceğiz. Ben de emin değilim. Burayı normal saldırıyla beraber geçemezsiniz. O yüzden ulti kasmak burada en mantıklı seçenek. Gördüğünüz gibi bir tane daha atıyorum. Bu ultim doldu. Onun da ultisi doldu. İlk önce o geçsin buradan. Ultiden beraber geçebiliyorsunuz. Çünkü başka bir şekilde buradan geçemezsiniz. Ve ultiden beraber uçtu. Şimdi sıra bende. Ben de ultiden beraber uçayım. Ben de attım ve sıra bende. Ben de uçtum ultiden beraber. Ve şimdi ise en zoru. Şimdi direkt, direkt ultiyi kasıyorum. Direkt ultiyi kasacağım. Bir kez daha vurayım ve gördüğünüz gibi ultim doldu. Tam olarak buraya atarsam bunu. Hadi bakalım uç. Uç. Uçmadı. Olmuyormuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nereye kadar uçtu? Uçmadı arkadaşlar. Evet. Yani Dynamite'le beraber 1'i geçiyorsunuz, 2'yi geçiyorsunuz, 3'ü geçiyorsunuz, 4'ü geçiyorsunuz. Fakat 5 tane oradaki gördüğünüz genişlikte olanı geçemiyorsunuz. Dynamite'le beraber 4.'ye kadar zıpladıktan sonra 5'te mecburen ultinizi kullanarak zıplamak zorundasınız. 6.'da da böyle zıplıyorsunuz. Şimdi diğer TikTok deney hayat hilesi falan filan videosuna geçelim. Bakın diğerindeyim. Ve şimdi ise karşınıza böyle bir tane video var. Daryl dümdüz böyle gördüğünüz kafa tasların olduğu bir yerden geçmeye çalışacak. Peki Daryl nereye kadar gidebilir? Şimdi bunu deneyelim. Bunun için şöyle bir tane harita oluşturduk arkadaşlar. Daryl'la beraber olabildiğince ilerlemeye çalışacağız. Fakat Daryl nereye kadar ilerleyecek? Böyle kafa taslarından nereye kadar gidebilecek bilmiyorum. O yüzden belli bir süre sonra Daryl duracaktır. Şimdi gidiyorum ve Daryl'ı alıyorum. Ve gördüğünüz gibi ultiyi kastım. Peki Daryl nereye kadar gidecek? Bundan hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Tam düz bir şekilde atacağım. Tam şöyle ayarladım ve bırakıyorum. Nereye kadar gidiyor? Nereye kadar gidiyor? Nereye kadar gidiyor? Yukarı doğru çıktı. Ama bizim izlediğimiz TikTok videosunda Daryl aşağı doğru çıkmıştı arkadaşlar. Yani burada aslında bir gariplik var gibi düşünebilirsiniz. Daryl biraz önce aşağı doğru çıktı. Şimdi yukarı doğru çıktı. Bu sefer sanki az bir şey böyle çok az milimetrik bir şekilde az bir şekilde aşağı doğru eğimli ilerleyeceğim. Ve bu şekilde galiba aşağı doğru çıkacaktır diye düşünüyorum. Çünkü yok. Gene yukarı çıkıyor. Yani her türlü yukarı çıkıyor. Fakat o TikTok videosunda aşağı doğru çıktık. Ve şimdi ise arkadaşlar çok ilginç bir deney videosu var karşımızda. Max öldükten sonra özel aksesuarı biterse ne olur? Şimdi ise arkadaşlar bunu ödül avı katmanlı kick'te deneyeceğiz. Ödül avı olmasının nedeni şu. Ödül avında bildiğiniz gibi 1 saniye ve 2 saniye gibi bir sürede yeniden doğma şansınız var. Fakat Max'in aksesuar hızı 4 saniye boyunca işe yarıyor. Fakat siz eğer başka bir haritada bunu denerseniz başka bir haritada sizin doğma süreniz 5 saniyedir. Yani bunu deneyemezsiniz. Fakat bunu tek deneyebildiğiniz yer ödül avı. Biz bunu ödül avında deneyeceğiz. Ve ödül avında hazır çektim. Ve şimdi arkadaşlar aksesuara basıyorum. Bastım aksesuara, vur. Vurdular, gördüğünüz gibi bekleme süresi bir. Orada aksesuarım halen duruyor büyük ihtimalle ve 1, 2, 3, 4 şu an ışınlamam gerekiyor. Ve hiçbir işe yaramadı mı? Bunu bir kez daha deneyelim. Bir kez daha basıyorum. Bas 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 vur. Bir saniye bekleme süresi var. Aksesuar orada gözüküyor ve bir işe yaramadı. Yani Max öldükten sonra aksesuarın işlevi tamamen kayboluyor arkadaşlar.
Yani bu deney falan filan TikTok hayat hilesi başarısız arkadaşlar. Ve uzun zamandır gelmeyen bir Brawl Stars videosunun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Like, abone, kalp falan filan. Ben ne diyorum bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ben şimdi bu videoyu hızlı bir şekilde editlemeye gidiyorum ve bu şekilde bu video bugün sizlere yetişecek. Şu an saat 20.04 ve ayın 15'i. Bu video bugün yetişecek. Bugün 21.30'da bu videoyu yetiştirmeye çalışacağım. İnşallah amin. Ben de mi diyelim, yetişmem ihtimali de var. Ben hemen editlemeye gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. İnşallah 10 dakika olmuştur. 10 dakika olmadıysa yazıklar olsun bana. Hoşçakalın. Güle güle. Bay bay.